Merhaba arkadaşlar. Bu videoda YouTube'da sizlerin yorumlarda en çok sorduğu hisselerden devam ediyoruz. Yine 4 hissenin güncel teknik analizini bu videoda paylaşacağım. Video kapsamdaki yorumlarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca kanalımızla ilgili bir duyuru da yapalım. Üyelik sistemimiz artık mevcut kanalımızda yaklaşık 1-1,5 ay oldu. Katıl butonundan kanala üye olabilirsiniz. Üyelik ücreti aylık 50 lira, bronz üyelik olarak geçiyor. Cüz'i tutuyoruz. 2025 abonelerine özel aylık sadece 50 lira. Bu kapsamda üye olmanız halinde hisseleriniz için analiz önceliği oluyor. Ayrıca yükseliş trendine giren hisseler, taramalardan çıkan hisseler, model portföy yayınları, alsat stratejileri gibi çalışmalara erişme imkanınız olacaktır. Eğer ki üye olmayı düşünürseniz katıl butonundan üye olabilirsiniz. Dedikten sonra hisselerimize geçelim. DAP Gayrimenkul, Info, Intek ve Tera Holding, TR Hol, Tera Financial Investment Holding, yani T-Hol değil bu arkadaşlar, TR Hol, onu söyleyeyim. Kodları biraz birbirine benziyor. Zaten hafta sonu T-Hol'ü şeyde analizlemiştik bu arada. Neyse, DAP gayrimenkulle başlıyoruz. DAP gayrimenkulde bakalım RSI'si ne durumda? Evet, RSI güzel, pozitif uyumsuzluklar üretiyor arkadaşlar. Yani şöyle RSI yataya yakın bir seyir varken hisse düşüş eğiliminde ve RSI bu düşüşü onaylamıyor. Bakın ben yukarı gidiyorum diyor. Sen hala düşmeye çalışıyorsun diyor. Bu anlamda umarım önümüzdeki günlerde bu pozitif uyumsuzluk çalışır. Ve zaten bugün de bir doji mumuyla kapatmış. Yani gövdesiz bir mum. Genelde bu tarz mumlar dönüş anlamında, trend dönüşü anlamında bir anlam içerirler. Evet, bakıyoruz MACD ne durumda? MACD'de negatif bölgede bar boyları, histogram azalıyor. Umarım artık buradan bir kesişim gelir. DMA'da negatif zaten, gördüğünüz gibi. Şimdi Ichimoku bulutuna bir bakalım. Bulut ne diyor? Bulut da bu hissede olan olmuş diyor. Stop olmuş diyor şurada 13 Ekim'de ama şu anda hisse fiyatı tüm ortalamaların altında, bulutta yeşil. Hissede kısa vadede 14 lira 10 kuruşa kadar yükselişler gelebilir. Yani 30-40 kuruşluk yükselişler gelebilir. Ama önce trend dönüşü için önce şu bulutun içine atması lazım. Çünkü bulut artık direnç haline geldi.
Sonra bulutun da üstüne atarsa o zaman trend dönmüş olur tam anlamıyla. Peki ortalamalar ne diyor? Ortalamalar da der ki 20 günlük mor 50 günlük yeşili aşağı kesmiş. Burada bir dead cross, yani ölü kesişim gelmiş. Şu an hisse fiyatı 20 günlük ortalama, 200 günlük turuncu ortalamanın hala üzerinde. Bu güzel bir şey. Şimdi gelelim çizgilere. Çizgiler ne der bu hissede? Esasında DAP gayrimenkulde şurada eğer ki tutunabilseydi bu arkadaş, şu mavi çizgi üstünde çanak katlamaya gidecekti. Ama gel gör ki burayı bir tuzak attı. Yani normalde buradaki olay şuradaki çanağı yukarı kırdı, onaya indi, buradan dönüp şu çanak derinliği kadar, yani şuradaki derinlik kadar yukarı gitmesiydi. 40 küsürlere kadar. Ama sağlam bir boğa tuzağı olmuş oldu maalesef bu bölge. Bu hissede artık takip edeceğimiz trend eski trend olur. Yani stopu buraya koymuştuk mavi çizgiye. Eğer ki mavi çizgide stop olmadıysanız, yani 13 lira 60 kuruşluk mavi çizgide stop olmamışsanız, biz buraya stop demiştik, çanak zirvesi. Bu eskiden dirençti. Bundan sonra destek. Bu desteğin altı stop loss ama üstü olduğu sürece önü açık demiştik. Önceki DAP gayrimenkul analizimizde. Şimdi haliyle burada stop olmamış olanlar için, yani 13 lira 60 kuruşta stop olmayanlar için yeni desteğimiz trend olacak. Şimdi trendi de çizgimizi bir sıfırlayalım arkadaşlar. Tam olarak teması sağlayalım. Evet, burada güzel temas, okey. Evet. Böyle bir siyah trendimiz var. Şimdi bu trend 11 lira 44 kuruşa denk geliyor. Yani burada 1,5 liralık daha düşüş alanı var arkadaşlar. Hem şuradaki gap'i de kapatmak isteyebilir.
Şurada bir gap var. İki yeşil mum arasında bir temassızlık var arkadaşlar. Oradaki temassızlığı kapatmamış tam olarak. Bu olumsuz senaryoda hissede geri çekilme bölgesi 11 lira 43 kuruş. Bu 11 lira 43 kuruşla aşağı kırarsa artık yatay destek arar dururuz. Burası kesin stopunuz olmalı arkadaşlar. Yani zaten 13.60 stoptu. Eğer ki orada stop olmadıysanız da dediğim gibi 11 lira 43 kuruşta stop olmalı. Özellikle trade edenler için söylüyorum bunu tabii. Aksi halde ne olur arkadaşlar? 9.88 ve daha alt seviyeler gündeme gelir. Bu da zarar derinleştirir. Ve bu hissede bir tane düşen trend de var. Bakın şöyle bir düşen trend. Şu rengini değiştireyim. Kırmızı bir çizgi. Bu kırmızı düşen de bu hissede baskı yapıyor. Evet, bu hissede dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki tekrar 13 lira 60 kuruşun üzerine atarsa ilk başta belirttiğimiz formasyon çalışır. Yani bu çanak katlama meselesi hala geçerli hale gelir tekrar. Ama şu an için beklentimiz 11 lira 43 kuruşa denk gelen siyah çizginin üstünde olması ve 13 lira 60 kuruşluk mavi çizgiyi yukarı kırması. Eğer bu iki koşulu sağlarsa hissenin geleceği parlak. Ama 11 lira 43 kuruşluk bu siyah trendi de aşağı kırarsa artık yatay düşey uğraştırıp durur. DAP gayrimenkulde durum bu şekilde değerli dostlar. Gerek DAP gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. İzleyicilerimizin büyük çoğunluğu maalesef hala abone değil. Bu da kanalımızın hak ettiği yere gelmesini geciktiriyor. Bu konuda desteklerinizi beklerim. Evet, infoya bakıyoruz. Info zaten bugün tavan kitlemiş. RSI'si çok güzel pozitif tarafta. Ortalaması da peşinden sürüklüyor. 49.2'de ama hani pozitife geçmeye çok yakın. MACD'ye bakıyoruz. MACD de güzel. Sıfır çizgisini yukarı kesiyor. Hem 12 gün hem de 26 günlük ortalamalar ve 12-26'nın üstünde. Ve burada da yön indikatörümüz mavi çizgi hepsinin üstünde pozitif. Yani alt indikatörün üçü de güzel konuşuyor.
Bulut'a gelelim. Bulut hala yukarı kesmemiş. Yani bulut hala kırmızı. Fakat hisse fiyatının bulut üstüne atmış olması önemli. Ayrıca mavi Tenkasen'de kahverengi Kijun-sen'i yukarı kesmiş. Hisse dikkat etseniz şöyle yatay zikzakla bir konsolidasyon yapıyor. Bir flama gibi bir şeyler yapıyor. Aynı zamanda hisse fiyatı 20 günlük ve 50 günlük mor ve yeşil çizgiler üzerinde zikzak yapıp duruyor. 200 günlük turuncu EMA'yı bekliyor gibi, yani ortalamaları birbirine yakınlaştırıyor sanki. Çünkü mesela bakın burada 3 ortalaması mesafe bu kadarken şimdi bu kadara düştü. Bakın ok boyu küçüldü. Haliyle bu tarz yatay hareketler de bir anlamda konsolidasyon ve ortalamaları birbirine yaklaştırma şeydir, çalışmasıdır. Evet. Şimdi bu hissemizde dip ve tepelerimizi bir çizelim bakalım. Bu şekil bir formasyon var. Şimdi burada bir Fibonacci atayım. Şurada çünkü takıldığı yer Fibo 786 mı acaba? Onu bir görelim çünkü hiç bakmadım Fibo'suna. Evet, şaşırtmadı. Genellikle bu tarz bölgelerde, yani dirence yaklaşıp da takıldığı yerler olur. Dersiniz ya şu çanağı tamamlayamadı bir türlü falan. İşte bu tamamlayamaması nedeni Fibonacci 0.786 seviyesidir. Bu hissede de Fibonacci 0.786'sı 4 lira 4.08 lira. Bugünlerde kapatmış, tam dirençte kapatmış. Bu kadar olur. Yani getirsen milimetrik olarak Fibo direncinde kapat. Hadi şöyle yapayım. Bir dakika şurayı tam oturtayım. Evet, tam dirençte kapatmış. Peki desteğimiz ne? Bunu direkt Fibo ile takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 3 lira 60 kuruş stop. Şu mor çizgi. Neden? Çünkü Fibonacci 0.618'e denk geliyor. Parantez içindeki 3 lira 69 stop seviyemiz. 3 lira 69, 3 lira 60 kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece hedefimiz 4.07'lik Fibo 0.786 direncini kırması. 4.07 kırarsa zaten güçlü Fibo direncini çok zorlanarak geçtiği için şurayı, eğer ki hızlı geçseydi zirve direncine takılırdı. Ama burayı zor geçerse, yani bu kadar zorlandıktan sonra eğer ki geçerse bu zirve direncini rahat geçer. Ve direkt Fibo 1.618 yani 6 lira 43 kuruş hedefi olur. Şurası.
Şöyle parantezindeki değer. Toparlayalım. Desteğimiz 3 lira 60 kuruş. Aynı zamanda stop loss seviyesi. Bu seviyenin üzerinde hedefimiz 4.07. Özellikle 4.07'yi yukarı kırarsa kalıcı şekilde 4.10, 4.15 gibi rakamları yakalarsa hızlı bir şekilde 4.68 ve 6.43 hedeflerine gider. Bunu da belirtmiş olalım değerli dostlar. Yani burada çanağı tamamlar. Oradan da hızını alamayıp efendim Fibo 1.618'e yani 6 lira 43'e kadar yol bulur. Nitekim bu hissede bir yükseliş trendi de mevcut. Bakın gayet güzel bir yeşil yükselen trend var. Neden yeşil yükselen trendi değil de yatay mor ve mavi seçtim? Çünkü zaten aynı yerlere denk geliyor. Sizin için takibi daha kolay olur. 3 lira 69 destek, 4.07 kırmızı çizgide zor direnç. Bu geçerse bu sefer stopumuz 4.07 olur. Hedeflerimiz 4.68, 6.43 olur infoda. Evet, info ile ilgili de daha çok video için sizlerden ricam beğeni ve yorumlarla videoya destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın etkileşim alması önemli. Ufak bir yorum, ufak bir beğeni atmak çok şeyi etkiliyor. Bu kanalın hak ettiği yerlere gelmesi ve sizlere daha çok video, daha çok analiz, daha çok bilgi paylaşması adına önemli. Bir anlamda çünkü eğitim paylaşımı, bilgi alışverişi olmuş oluyor. Bu anlamda da kanala sahip çıkarsanız iyi olur. İntek'e geldik. İnnosa Teknoloji Anonim. Bunu da yorumlarda sormuşsunuz arkadaşlar. İntek'te RSI dibin dibini kazıyor. 22 seviyesinde bir RSI'si var. Bakın geçmişte de buralara RSI gelince ne olmuş? Yukarı zıplamış. 22'ye gelmiş, buradan hop yukarı. Neden? Çünkü RSI 30'un altına inince aşırı satım bölgesi oluyor. Aşırı satım bölgesinde de büyükler ufaktan mal topluyor ve bakın mesela burada %60 yukarı sürmüşler RSI 22 gördüğünde. Mesela bakın burada yine öyle. RSI 20'lere gelmiş, oradan patlatıp götürmüşler hisseyi yani. Şimdi yine RSI 22 seviyelerinde. Alın demiyorum. Alacaksanız da stop loss'lu alın. Zaten size stop loss'u demeyen analizlere itibar etmeyin. Bu ben olsam da.
Birazdan zaten stop seviyemizi belirleyeceğiz. Evet, şu an hisse şelale aşağı gidiyor zaten MACD'si de çok bir şey beklemiyoruz. Çünkü RSI'de aşırı satımda. Aynı şekilde turuncu indikatörde, yani şu an indikatörlere bakmak çok şey değil ama sırf adetten diye bakıyorum. Çünkü hisse zaten aşırı satışta. Şunu söyleyebilirim mesela. Dikkat ettiyseniz Ichimoku bulutunda hisse fiyatı mavi, Tenkan-sen ve kahverengi Kijun-sen çizgilerinden çok uzaklaşmış. Buluttan da çok uzaklaşmış. Buradan bir tepki hareketi bekleyebiliriz. En azından şöyle bir 320'lere, 350'lere doğru hareketler gelebilir değerli dostlar. Çünkü ortalamalardan uzaklaşmış. Bakın burada da ortalamaları göstereyim. 20, 50 ve 200 günlük ortalamalar. Bakın akordeon çok açılmış. Açılınca ne olur? Kapanır. Mesela burada da öyle çok açılmış, sonra kapanmış. Burada da çok açılmış. Kapanması lazım. Yani ortalamalar mıknatıs gibidir. Fiyatı kendine çeker. Bakın burada uzaklaşmış, yukarı gitmiş. Sonra bu sefer yukarıda ortalamalardan çok uzaklaşmış, aşağı basmış. Hani piyasada elinin ayarı yoktur yani borsanın. Hep ayarsızlık üzerinedir. Bu ayarsızlıklar gördüğünüz gibi. Mesela burada çok uzaklaşmış, aşağı basmışlar. Burada da aşağı yönlü çok uzaklaşıp yukarı çekmişler. Burada yine öyle bakın yukarı aşağı. Şimdi neredeyiz? Bakın aşağıda çok kalmışız. Mor çizgi 335'te, hisse fiyatı 298'de arkadaşlar. Yani ortalamalar mıknatıs gibi fiyatı kendine hep çekmiş, yine çekecek. Bu borsanın, daha doğrusu piyasaların doğasıdır. Çok yukarı gidince büyükler sat verir. Aşağı yönlü çok uzaklaşınca büyükler mal toplar, yukarı sürer. Peki şimdi neredeyiz? Bu kadar baktık ettik de bu hissede arkadaşlar yatay destek takip edeceğiz. Neden? Çünkü indikatörün çizdiği ortalamalar aşırı uzakta kalıyor. Yani 180 lira stop koyuyor. Hiç buna gerek yok. Biz yatay desteği stop olarak takip edeceğiz ki minimum stop zararıyla takip edelim. En azından yeni pozisyon açanlar için. Bu hissede bana tek çizgi çiz deseler şu siyah çizgiyi çizerdim. 284 lira. Üstü ucuz, altı pahalı. Altı niye pahalı? Altına inerse böyle çanak yapar. Bakın buradakiler gibi böyle bombecikler yapar. Ama siyah çizginin üstüne olursa 1000 liraya kadar yolu var. Nasıl var? Bakın burada çok güzel bir kırmızı düşen trend var.
Evet, çizgilerimizi sıfırlıyoruz. Şimdi resim net. Şimdi burada demin ne dedik? Ortalamalardan uzaklaşmış, şundan uzaklaşmış, bundan uzaklaşmış tepki bekleriz. Umarım ki gelir. Teknik olarak gelmesi lazım. Gelmese de stop olmak lazım. Yani 284 liranın altı stop loss. Ama üstünde tutmaya değer. Neden? Çünkü burası güçlü bir dirençmiş. Artık bizim için destek olmalı. Ve 284 liranın altı stop loss, üstünde hedef 268,5 liralık kırmızı çizgi. Şimdi burada kırmızı çizgi önemli dedik. Şöyle tepki hareketleri, zigzaglar, bezdirmeler, sonra yukarı yönlü hareketler gelir. Toparlayacak olursak hissemizde yatay destek seviyesi, dediğim gibi arkadaşlar 284 lirada stop olmazsanız ne olur? Bir altta yatay destek daha var. Onu takip etmek durumunda kalırız. O da 213 lira. Umarım bu 213 liraya kadar düşmez. 284 liradan tepki vermesini bekleriz. Hatta şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Son olarak divergence şu. Uyumsuzluklar var mı? Evet, en son histogram uyumsuzluk vermiş. Aslında RSI'de de uyumsuzluk var. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Hatta şunu haftalık yapsak resim daha da iyi oturacak galiba. Evet, bakın. Resim bu şekilde. Yani eğer ki mor siyah çizgide tutunmazsa arkadaşlar mor çizgi gündeme gelir. Onun için dedim. Siyah çizgi güçlü stop loss seviyesi. Bunun altı stop loss ama üstte olduğu sürece yani 284 liranın altında stop olunmalı. Çünkü 217 lirayı gösteriyor teknik analiz. Ama 284 liralık siyah çizgi üstünde olduğu sürece de hedef 468 lira, kırmızı düşen direnç. Bu kırmızı düşenle yatay siyah arasındaki şu üçgeni gördüğünüz gibi şuradaki boş alanı mumlarla doldurmasını bekliyoruz. Bu boş alanı yukarı kırdığı halde de ne yapar? Buradan uzun vadede bir çanak yapar.
Resim bu şekilde değerli dostlar. Intek'te durum bu şekilde. Dediğim gibi gerek Intek gerek diğer hisselerle ilgili böyle daha çok video için sizlerden ricam beğeni ve yorumlarla kanala destek olmanız. Ayrıca abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Tera Holding yani Tera Financial Investment Holding'e geldik. Yani TRHOL arkadaşlar. THOL değil. Onu söyleyeyim. Şöyle başlayalım alt indikatörlerimizden. Evet, burada RSI pozitif tarafta tırım tırım gidiyor. Ortalaması da yani tut beni diyor şu an için. Daha önce de analizlemiştik. Evet, bunda da MACD de öyle. Bugün zaten tavan yapmış. Yani yarın geri çekilir mi? Çekilebilir. Çekilmez diye bir şey yok ama trendde bozulma yok. Önemli olan trend. Şu an 3 alt indikatörümüzde tut diyor. Ichimoku'ya bakıyoruz. Ichimoku'da yeşili yakmış. Hisse fiyatı üstte, bulutun üstünde. Çizgilerde bulutun dışına çıkmaya çalışıyor falan. İşler tıkırında bu hissede diyor göstergeler. Burada da gördüğünüz gibi ortalamalar nizami dizilmiş. Şurada hisse gelmiş, ortalamalara yaklaşmış, şimdi tepki almış. Böyle zikzaklar yaparak umarım yukarı gitmeye devam eder. Peki destek direnci ne bu hissenin? Şöyle bir kanal çizmiştik arkadaşlar. O kadar çok soruluyor ve o kadar çok çiziyoruz ki artık resmi ezberledik. Ama siz abonelerimizin, üyelerimizin hatırı için ve çok sorulduğu için en çok sorulan videolar serisini devam ettiriyoruz. Yüzlerce video oldu arkadaşlar bu arada. En çok sorulan hisseler serisi. Amacımız sizin sorduğunuz hisselere bakmak. Yoksa kafamıza göre hisseler tabii ki paylaşabiliriz ama burada maksat sizlerin de işine yarasın. Yaptığımız emek. Birilerinin en azından ya bu hissede stop neresiydi, destek neresiydi, nasıl bir formasyon vardı gibi sorularına da en azından farklı bir açı sunabilmek. Evet, bu kadar konuştuktan sonra değerli dostlar bu hissede şu trendi çizmiştik. Gelmişti burada, hatta hatırlarsınız demiştim. Şu kırmızı çizgi stop çizgisi gibiydi ama yatay çizgi ekledik. Dedik ki ayı tuzağı olabilir. Yakın takipçilerimiz bilir. Ve buradan evet ayı tuzağı atıp yukarı gitti. Biz de zaten orada stop olmayın. Şu mor çizgiyi takip edin.
Öyle takip edersiniz falan filan. Konuştuk ettik bunları, şimdi geriye gitmeyelim. Şimdi bu hissemizde şöyle sarı bir yükselen kanal var. Bu sarı kanalın içinde olduğu sürece para kazandırır. Ama kanaldan düşerse stop loss, hikaye biter. Game over. Şimdi bu hissede direncimiz şu. Şöyle bunu başka bir renk yapayım. Mavi çizgi. Mavi çizgi direnç. Sarı kanal destek. Sarı kanal kaça denk geliyor? 226 lira. Şimdi diyeceksiniz ki çok aşağıda kaldı. Evet, haklısınız. Çok aşağıda kaldı. Ben nerede stop olmalıyım? Şimdi kötü ihtimal hissenin şu mor çizgiye inmesi. Kaça denk geliyor bakalım. 255 lira mor çizgi. Neden? Burayı seçtim. Çünkü burada gap var. İki yeşil çizgi arasında bir temassızlık var. Temassızlıkları genelde kapatırlar. Şimdi kanal tepesi kaç? Onu da etiketleyeyim ve toparlayalım. Bu da 555 lira. Bu da 550 lira. Evet, TRHOL değerli arkadaşlar. Yatay desteğimiz 255 liralık mor çizgi. Çünkü hisse inip bu gap'i kapatmak isteyebilir. Eğer onun da altına inerse uzun vadeli yükselen sarı kanal desteğimiz 226 lira. 255 liralık mor çizgi ve 226 liralık sarı kanal desteği üstünde olduğu sürece ise hedefimiz 364 liralık mavi çizgi ve bunu geçerse de sarı kanal tepesi 550 lira. Bunlar tamamen size kalmış değerli dostlar. Dileyen stop seviyesini 280'lerde de tutabilir. Bu tamamen sizin tahammül sınırlarınıza kalmış bir şey arkadaşlar. Bize düşen stop seviyelerini, trendleri, formasyonu ortaya koymak. Yani TRHOL'da 282 lira ve 255 liralık mor çizgiler destekler. 200 yani dileyen 282'de stop olur. Dileyen 255'te stop olur. Dileyense ya ben yok uzun vadeciyim, sarı kanalda olduğu sürece tutarım der. 226 liranın altında stop olur. Bu tamamen yatırım vadenize bağlı. Fakat bu mor çizgiler yani 282 lira, 255 liraların üstünde olduğu sürece de hedef 364,5 lira ve 550 liralık kanal tepesi olur.
Şu an için hissede herhangi bir trend bozulması söz konusu değil. Evet, Tera Holding'de de durum bu şekilde değerli dostlar. Gerek TRHOL gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için dediğim gibi abone değilseniz abone olmanızı ücretsizdir arkadaşlar. Buradan abone ol sekmesinden abone olabilirsiniz. Ve beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi rica ederim. Ayrıca videonun başında belirttiğim gibi kanalımızda üyelik sistemi de mevcut. Üyelik kapsamındaki avantajlar mavi renkle yer alıyor. Nasıl üye olunur, ücreti ne kadar burada yer alıyor. Yeşil renkle katıl butonundan üye olabilirsiniz ekrandaki gibi. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.